Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, neydi lan oyunun adı? <laughs> Paramanya oynuyoruz.
Karaman geri zekalı.
Yanımda arkadaşım var. Onunla WhatsApp'tan konuşuyoruz da sesi nasıl geliyor bilmiyorum.
Fakirlik diz boyu.
Aynen.
Fakirlik diz boyu kardeş.
Kanka çok küfür etme de arkadaş. Şey var işte. Birileri var. Kanka davet at. Nasıl at oynandığını ben, <laughs> ben unuttum kanka nasıl oynandığını.
Bekle. Bak. Ha, benim param yok lan. Sen davet et beni. Dur lan etme etme dur. dur. Ben beş binlikte davet ediyorum seni.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Davet ediyorum. Yiğitcan Kibar davet. Tamam yukarıdan bir şey çıkacak onu kabul et.
Yiğit yazıyor kanka.
Tamam işte Yiğit.
Daveti iptal ete tıkladım.
Yiğit Kibar. Lan niye etti? Heh tamam.
<laughs>
Hazır çek ben de başlatayım.
Kanka sen video çekmiyorsun değil mi?
Yo.
İyi. Ben videodayım da şu an.
Hadi hadi. Neyi kapatıyorsun?
Kapatmıyorum, videodayım diyorum. Ya ben tıklayacaktım ibne.
Ya. Bu artı Adnan'ın var lan.
Seninki de
Oha lan Kartal Pençesi mi?
tabi lan. Ne sandın oğlum?
Yeah abim. Şimdi bak ben buradan Dubai, İstanbul, New York, Londra falan kondum mu? Oo.
Oğlum niye yurt dışı seçtin?
Oğlum, şu müziği kıs ya. Nefret ediyorum şu müzikten.
Kapalı ki.
Kapat oğlum şunu ayarlardan.
He dur.
Bende mi açık acaba?
Sen de açık ki oğlum.
Yo yo bende açık değil, sende açık.
Kanka mikrofon oraya doğru yakın, hoparlöre doğru yakın biraz. Bir şey olmaz. Sen telefon sesini kıs.
Hep telefon sesi kısık.
İyi tamam, bana ne.
Yok kısamam. Senle, senle konuşamam o zaman.
Tamam kanka, kıstım ben de.
Oh. Tamam. Şşş.
Geliyor mu?
Benim sesim geliyor mu ona göre? Aynen geliyor senin sesin. Ya vay arkadaş bu nedir ya?
Seninki de geliyor. <laughs> İstanbul dünya şeyine girmiş lan.
Bana ne lan, hack var sende. Ha, Paris çıkarttı pardon.
İstanbul'a gidiyorum bak. Oo.
Oğlum sen ya bana ne lan, hack var sende.
Hack açtım beyler, dağılın.
Vay arkadaş ya. Adamdaki şansa bak. Bana ne oğlum, hack var sende. Ben anlamam.
<laughs>
Ah.
Kanka kusura bakmayacağım.
Oh, aldı ki.
Ha ha.
Niye alıyorsun lan? Alma lan bir daha yerimi. Gelmeyeceğim bir daha aralarım.
Gelme lan.
Ha, şimdi bak ben Paris yükselteyim sen bak bakayım.
Bak Paris dört milyon gitme.
İstanbul'da ben bir şey yapacağım, göreceksin sen orada şey olacaksın.
İstanbul'u satın alır ki? Alırım ki oğlum İstanbul'u.
Kanka bana biraz versene paraya. Eyvallah. <laughs>
Şerefsiz. Sen şimdi oradan Paris'e falan gelirsin.
Tabii oğlum.
Tüh. Ha, tüh. Benim küçük memlekete geldim.
Bırak. Ne lan orasını? Prag. Aynen.
Beni bırak diyor.
<laughs> Çok mu komik oğlum? Allah Allah. O yazımı tura.
Komik gülüyorsun.
Tura kanka. <laughs>
Ben de tura yaptım ama olmadı işte. Hadi Paris, Londra, ikisine birine. Hop bu ne lan? Adama bak.
Oh ya.
Bir de şehir değiştirme geliyor. Diyarbakır'la değiştireyim direkt.
Kanka param yok ya.
Pardon.
Londra'yı alamadım, param yok.
<laughs> Alamadım mı?
Vay arkadaş. Alamadım. Bekle kanka.
Ah, sakla.
Neyse.
<laughs> Alamadı lan. Yazı tura.
Geri geldim. Ya.
Ne dedim? Yazı tura dedim. Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi.
<laughs>
Ah dünya turu.
Kanka bir, bir oyun oynarız, bitiririz videoyu da.
Tamam ya bitirir ya. Aynen.
Sana ne lan? Sana mı soracağım oğlum? İstediğim zaman bitiririm, benim videom. <laughs> Allah Allah.
Anneme diyeceğim ben seni. <laughs> İstanbul'u yükselt.
Sana ne lan?
Yok da İstanbul gene alırım ben. Ne, ne kadar olmuş İstanbul?
üç milyon.
Uh dört milyon. Hayatta gitmem ben oraya.
dört milyon. <laughs> Kanka şu an gitsen iflas eder.
Ulan oradan kaçıyoruz diğerine katılıyoruz.
<laughs>
Kullan lan kullan. Ne oldu lan sekiz bin aldım.
İndirim kuponu. Vay şerefsiz. Şerefsiz.
Bak Roma'ya gitti Roma'ya. Hem bir tur atmış olursun.
Tamam kanka. Giderim. Sen iste yeter.
Ben geldim yavrum <laughs> sen kafanı yorma. Dubai'ye git. Dubai, Dubai çok fena. Gerizekalı nereye gittin?
Sıralı zafer yapacaksın değil mi?
<laughs> Tokyo'yu veyahut da şeyi yükseltirsen bitiyor oyun, ben sana söyleyeyim.
Biliyorum.
<laughs> Hadi hadi ilk başlangıca gel. Allah'tan düşük attım ha. on iki geldi. Ulan resmen dokundum resmen. Bıraktım dokundum o kadar. <laughs> Yiğitcan.
Ha.
Yok lan Moskova'yı alınca bitiyormuş.
Moskova'ya acilen konmam lazım.
Moskova nerede?
<laughs> Ha, orada hemen. Hadi, hadi Moskova. Moskova.
<laughs>
Yuh be. Allah'tan Moskova dedik.
Yalnız var ya şu an senin oraya gelirsem ben çat çat bittim.
Ulan oh tamam. Tılsımım varmış, korundum. Tüh be. <laughs> İki düşük atamadım.
Alamayacağım ki. Aa, aldım mı?
Sekiz atamadım. Oha lan, Dubai'yi aldı adam. Oo, sen de Pekin'i Mekin'i alınca bitiyormuş.
Aynen. <laughs>
Yok lan. Pekin'de şeyi alman lazım.
Kanka Pekin'e gideceğim, izle. Püh be.
<laughs> Gördün mü Pekin'de?
Yazı mı tura mı? Tura yazı bence.
Yazı.
Bence dik.
Bence Tura. Tura yazı.
Bence yazı.
Bence Tura'ydı. Tura lan Tura.
iki milyon kazandım yeter.
Lan niye çıkıyorsun? Tura'ydı o. Adama bak. Beleşte iki milyon aldı. Oğlum bu ne ya? Bir dokunuyor ebesinin gözüne kadar gidiyor bu.
Alma lan şehrimi.
Ananı iflas. İflasa geliyordum. Sen beni bir yerlere bir tanesini... Aha oyun bitti. Alma lan orayı. Bitti.
<laughs>
Ya. Abi şans var lan sende.
Hangi kutuyu seçeyim? Yanlışlıkla onu seçtim. Aa, kart paketi geldi lan. Onu da açayım bitirelim kanka. Çıkış.
Tamam. Sende hack vardı. Ben gördüm.
Evet, itiraf edeyim, hack vardı.
Aa, bak çıktı, güvenemem.
Bunun hack'i varsa arkadaşlar hack'ini de çekerim. Gösteririz. Kanka N S S'nin bir de Hill Climb Racing'in e, hack'ini falan çektim.
Bak. <laughs> Yes be. Yes be. Yiğitcan gel bir elde atalım istiyorsan.
He.
Bu sefer seni binde bin alırım ben.
Ne oldu lan? Ne yapacaksın?
Oğlum şey çıktı lan. Kartal pençesi çıktı.
Bende de vardı kanka, sorun mu? Hem de yükseltiyorum şimdi.
Ben ben şeyi çıkartacağım. A artı bileti çıkartacağım. Yerine şey atacağım. Şuna.
Bende fil var kanka.
Kartal pençesi. Ne?
Bende fil var.
Ha bende de var.
A.
A artı.
Bende sadece A.
Bende A artı var. Siyah kart var mı sende?
Siyah kart nasıl oluyor lan?
Oğlum üstüne tıkla siyah kart gelecek. O da ne biliyor musun?
Ne?
Hemen okuyayım. Başkasının şehrine ilk gelişte yüzde kırk üç oranında kira muafiyeti yapıyormuş.
Hiçbir şey anlamadım kanka.
Kira muhabbetini biliyor musun?
Hayır.
Kira çok az veriyor. Az veriyor kira. Ben sana öyle <laughs> anlatayım.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada yanlış anlattıysam kusura bakmayın ben. <laughs> Ben de pek bir şey bilmiyorum.
<laughs>
Ben sadece onu biliyorum. Dur, yeni aksesuar gelmiş. Ne gelmiş acaba? S kart, S kart olması lazım bende ya.
S kart ne işe yarıyor kanka?
İşte de.
A'dan daha mı iyi?
Oğlum A artıdan A artıdan hepsinden daha iyi. Abimde şey var. yirmi beş level S kart var. S kart yani.
Yuh.
Karakter.
Kanka şimdi bunu bu videoyu bitirelim, biz sonra devam ederiz.
Tamam. Yalnız bir şey diyeceğim ha. H N'ye iki, yirmi üç level yirmi beş yapınca bunun gitarı veriyor bana. O da çok fena.
Kanka bekle, ben Adnan'ımı geliştireceğim.
Adnan mı? Ha, bir, bir elde atalım bitirelim ya.
Kanka dokuz on dakika falan oldu.
Bir elde atalım.
Atması uzun sürüyor.
Tamam oğlum ben yarım saatlik video çekiyorum. Ya salla bir şey olmaz.
Kanka çekiyorsun da atmıyorsun yani, bana atıyorsun bir.
Ne kadar uzun süre. Sen videoyu bana atarsın, ben atarım. Hadi hadi. Tamam hadi bir elde at.
Kanka evde olsak atardım da şey ya.
Çağırıyorum.
Yengemlerdeyim. İnternet çok yavaş. Ondan.
Eve gidince atarsın. Beyin bedava.
Kanka eve gitmeyeceğim. Evde internet yok. Babama gideceğim. Babamda internet yok işte. Annemde internet var. Öyle diyeyim.
Hayır arka. Tamam ha tamam tamam. Bitir kapat. Kapat.
Evet arkadaş.
Su içme lan kafir.
Yok kanka, gazoz içtim.
Ya şerefsiz oruçsuz köpek.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoyu saat on sekiz kırk birde çekiyoruz. Yani iftardan iki saat önce. Yani Sakarya saatine göre. Ee, ve arkadaşımız oruç tutmuyor. <laughs>
Kanka hastayım, ilaç içiyorum o yüzden. Yoksa tutuyorum ben, biliyorum.
Yani ilacı, ilacı gazozla içiyor arkadaş.
<laughs> Sabah öğle akşam kanka.
İyi tamam. Evet arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Kapat lan videoyu.
Ben bitireceğim lan, sen sus.
Hadi hadi kapat.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.